Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Trabzonspor'da uzun süre forma giydiniz. Peki şu an taraftarlar hakkında ne söylersiniz? Sizi çok seven bir taraftar vardı. Sizin de aynı zamanda öyle.
Evet, sekiz sene aşk e, bitmez. <laughs> Çünkü ben sekiz sene Trabzonspor taraftarına aşk oldu. O aşk e, hemen bitmez. Çok zor. E, çünkü ben onlar çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyor. E, hala ben onlar bir şeyler paylaşmak istiyorum. Ama inşallah bir gün olacak.
İnşallah.
Ama ne zaman bilmiyorum ama inanıyorum bir gün olacak. Ama hala ben onları çok seviyorum. Ben inanıyorum onlar da beni çok seviyor. Ee, ben sadece bir mesaj var onlar. Ee, Trabzonspor takım, o bizim takım. Ee, ne olursa olsun bizi e, takım yanlış bırakmayacak. Onlar zaten bırakmayacak. Ben inanıyorum buna. Çünkü bizi her yer Trabzon. Ee, ve Trabzon o bizim için her şeyimiz. O yüzden ben gerçekten e, güveniyorum ona ve inanıyorum. Bize seneye inşallah çok büyük şeyler gösterecek.
İnşallah. Peki e, Trabzonspor'u o zaman siz özlüyorsunuz da bir nevi. Baktığınızda özlüyorsunuz. Şu an Trabzonspor'u nasıl buluyorsunuz?
E, gerçekte bir arada Trabzon iyi başladı, sonra bir arada çok kötü e, gitti.
Hı hı.
Sonra bu şu anda yine top, e, top e, topluyor şey falan. Güzel, iyi gidiyor şey. Abdullah Hoca da geldiğinden sonra gerçekten e, Trabzonspor iyi şeyler yapmaya başladı. Bu son son dört maç yine birkaç tane berabere yaptı. Ama böyle bir şeyler olur çünkü e, Abdullah Hoca sezon ba- başlamadan, ama bence böyle böyle e, gidecek sezon sonuna kadar. Ondan sonra sene inşallah güzel bir transfer yapacak. Çünkü bazen bazen e, pozisyonlar e, yeter, yetersiz geliyor.
Evet.
Hoca zaten o bir iş biliyor ve yardımcı hocalar var orada, Egemen ve Orhan. Onlar da görüyoruz zaten. İnşallah seneye bize güzel bir kadro bekle ve
Peki Trabzonspor'a gelmenizde Ekrem İmamoğlu'nun büyük bir rolü var. Ekrem İmamoğlu için ne söylersiniz?
İlk önce geldi, ben Ekrem İmamoğlu tanımıyordum. Ben İstanbul Havaalanı'na geldi, o beni karşı, karşıladı.
Hı hı.
Ondan sonra beni çok mutlu etti çünkü gerçekten tanımıyordu o zaman. Bana ilk önce ben ben indi, benim telefon çalışmıyor burada.
Hı hı.
Ben telefon istedi, o bana telefon verdi. Yani ben eşimi aradım, annemi aradım.
Babamı aradı, herkes aradı. Belki bir saat ya, bir saat ben adamın telefon konuşuyor, konuşuyor. Gerçekten hiçbir zaman unutmadım o, o günden bugün hala unutmadım. Ama hala biz ben konuşuyorum onunla. Bana yani çok mutlu etti. Allah razı olsun. Gerçekten seviyorum onu.
Soyadınız da Üçüncü. Türkiye'ye geldikten sonra e, Hasan Üçüncü ile de bir alakası var o durumun. Hasan Üçüncü ile hala görüşüyor musunuz?
İki gün önce bile <laughs> konuş, konuştum.
Hı hı. O soyadı nasıl aldınız?
Ee, Hasan Üçüncü, yani ben ilk geldi orada Hasan Üçüncü benim yani en yakın arkadaş oldu.
Hı hı.
Ee, bana çok yardım etti. Birlikte tabii ki ben bazen cuma namaza gidiyorum, gitmiyorum ama ben tesise gelince cuma günü cuma cuma günü Hasan bana mutlaka mutlaka biz namaza namaza gidecek orada zorluyor beni. Beni alıyor, biz beraber gidiyoruz. Namaza namaz kılıyorum. Ev odada namaz kılıyor beraber. Tamam, dil olarak zor çünkü o Fransızca bilmiyor, İngilizce bilmiyor ama Allah'ta o zaman Umar Cenk var orada. Onun dil biliyor.
Hı hı.
Umar Cenk biraz bana yardım ediyor, iletişim sağlıyor ona.
İletişim sağlıyordu aranızda.
Ee, ben de yavaş yavaş konuşmaya başladı. Hasan bana yavaş yavaş öğretti ben, beni şey Türkçe. Ben böyle bir böyle davrandım. Ondan sonra biz kanka oldu. Gerçekten yani ben geldi Türkiye'de bugüne kadar bence en iyi adam Hasan Üçüncü.
Hı hı.
Yani gerçekten çok dürüst. Yani ben hiç, hiçbir zaman bugüne kadar bana hiçbir zaman yalan söylemedi. Ee, kötü bir şey yapmadı. Ben tanıyorum Hasan, namaz, ev, futbol, namaz, ev, futbol. O kadar.
Hı hı.
Bize kanka oldu. Sonra ben de Türk vatandaş oldu. Ben tam İbrahim Üçüncü Yattara yazacak diyor. Ben hep İbrahim Üçüncü diyorum. Ondan sonra onlar İbrahim Üçüncü yazdı. Yattara yazmadı en son. Ee, ama yazdıracağım Yattara'da.
Hı hı.
E, çünkü Türk vatandaş oldu. Sadece İbrahim Üçüncü oluyor. Bazen ben ben mesela Avrupa'ya gidiyorum.
Hı hı.
Uçarken benim pasaport iki tane var. Öbür İbrahim Yattara, öbür İbrahim Üçüncü.
Hı hı.
Yani birbirine olmuyor. O yüzden ben öbür de Yattara yazacağım orada.
Survivor'a katıldınız. Zorlandınız mı? Bir de Yattara namaz kılıyor diyorlar Survivor'da. Bu doğru mu?
Evet, ben aradan bir aradan sonra biz namaz kılıyoruz. Çünkü Atakan orada, Atakan Avatar Atakan namaz namaza gidiyoruz.
Avatar Atakan. Hı hı.
Bizi bizi çağırıyor orada. Ee, biz birlikte namaz kılıyoruz ama her zaman değil ama ama en çok nam, e, Atakan kılıyordu.
Zorlandınız mı Survivor'da?
Gerçekten çok zorlandı ama yani Çok zorlandı ama çok şeyler öğrendi orada. Gerçekten çok güzel bir yarışma ama çok zor, zor, çok zor.
Dünyanın en zor yarışması olarak da biliniyor zaten.
Evet, bence en zor. Ben on, bence Survivor daha zor futbol.
Survivor futboldan daha zor.
Evet.
Şimdi e, sizin bende on yıldan fazla olan maçta giydiğiniz forma var. Onu arkadaşlarımdan rica ediyorum ve imzalamanızı istiyorum. Orada da var.
Vay vay.
Sizde de yok bu arada değil mi forma şu an?
Bende yok ki.
Evet. Şu an bu sizin antrenman mı, maç mıydı?
Yok, bu maç forması.
Ben maç değil mi? Bana bundan on yıl önce geldi.
Trabzonspor.
Evet.
Vay vay vay.
Buyurun.
Şu anda bende bu form...
Duygulandınız mı?
Evet, şu anda bende bu forma yok ya.
Evet ama vermeyeceğim size. Bu bende kalacak. <laughs>
Nereye imza atacağım?
Şimdi e, arkaya atalım imzayı.
Tamam.
Ve sonra ben giyeyim bunu. Şöyle tutayım.
Burada tutabilirim.
Ha, evet.
Nerede bu beyaz olan mı atayım?
İstediğiniz yere atın. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bizi her yer Trabzon. İşte bu. Wow.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.